Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Granny Escape Together oynuyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim şimdi. Single player, multiplayer da mı vardı orada? Ben mi yanlış? Aynen, multiplayer varmış lan. Multiplayer ne alakalı lan bu oyunda? Intro olsun. Zorluk normal. Büyük anne ve büyük baba normal hızla hareket eder. Pompalı tüfekle vuruş süresi artık biraz daha kısa. Evin zemini gıcırdayabilir. Başlayalım bakayım. Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Bak bak!
Vardı ya bir tane öyle abi bağırıyordu milletin kulağının dibinde. Yine bir ormanda yürüyoruz. Bakalım başımıza ne gelecek. O ne lan öyle? O kim? Granny mi o? Granny dans ediyor.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Manyak kadın. Sokak lambasının altına geçmiş dans ediyor. <laughs> Oğlum Granny'ye ne olmuş lan öyle? Granny'yi bayağı iyi yapmışlar. Diğerlerine nazaran çok iyi. Birinci gün. Bu arada F P S'im neden altmışa sabit? Bir dakika ona bakacağım hemen. E, V S N C kapalı. Niye F P S sabit altmışa? Değişik oyun. Yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz. Şimdi şu odaya bir bakalım. Nasıl açılıyor lan? E ile açılıyormuş. Aa, buraya direkt E'ye basınca direkt içeriye giriyor. O güzel. Şunun altına girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Güzel. Ha, Granny geldi. Şimdi şuradan bir çıkalım. Bakalım ne varmış. O bir insan aşağıya doğru. Granny'nin kafası kel olmuş bu arada. Onu fark ettiniz mi? Ben fark ettim. Şimdi buralarda herhangi bir şey var mı? Buralarda herhangi bir şey yok. Gelme Granny bu arada. Kapılar açılırken gıcırdıyor. Umarım bunlara gelmiyordur bu seslere de. Aa, burada bir şey var. Kolu açtık da bura ne? Ee, burada pompalı tüfek yapabiliyoruz. Burada herhangi bir şey yapılmıyor. Aha. Adam asmışlar lan. Ya sana ne oldu böyle?
Özgür sana ne olmuş böyle?
Ağzına tükürmüşler senin. Bu ne? Alt kattaki yeri açmak için. Bura nereye gidiyor? Et var burada. Oğlum ne kadar karmaşık lan bu diğer bölümlere göre. Aa, buraya da girebiliyormuşuz. Bir sürü gizlenme yerimiz var, güzel. Bura nereye gidiyor? Ee, arabaya çıktık. Gelecek mi bu Granny? Nerede bu Granny?
Vinç kolu. Ha. Tamam, burada da çarkımız var. Gördün mü lan? Şunu nasıl atıyoruz? Böyle. Vinç kolu şeye yarıyor. Dışarıdaki hmm, adını unuttum. Kuyudan su çekmeye yarıyor. Kuyunun içindeki kovada muhtemelen bir şey var. Safe key lazımmış. Hmm, bizim safe key bulmamız lazım bir de. Şurada nereye gidiyor? Şurada normalde bir yol oluyordu. Aa, burada bir yol yok. Önceki bölümlerde araba yoluydu ora. Şunu alalım bir şu kolu. Bu ne lazım? Tornavida lazım. Allah'tan kör ya. Bura nereye? Ha, bahçeye buradan çıkılıyor. Nerede o kuyu? Ha, burada. Güzel. Lan kulağımı sağır ettin. Ananı. Bak geldi ya. <laughs> Oğlum o kadar da ses yapma sen de kuyu ya. Lan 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 lan. Nereden gidebiliriz? Şuradan geri gidelim. Şunu bir döndürüp geri gelelim oraya. Burada da mutfak var. Sen buraya kadar gel. Bak. Ananı. <laughs> Tamam sen buraya gel bari. Bak hala geliyor arkamdan. Bak yine gördü. Burada ne var? Tuvalet var. Şurası ne? Benzin var burada. Benzini alalım. Bu arabanın benzini. Arabanın benzinini şuraya atalım. Orada bir ses olsun. Granny oraya doğru yürüsün. Biz de şeyi çevirelim. Buralarda herhangi bir şey yok. Giyotin burada. Bunun içinde ne var? Aa, bu demir keskilerinden var. Nasıl yapacağım lan? Ha, gelmiş ki. Bu demir keskisini nereye bırakacağız? Şimdi her yerin ortak bağlandığı bir yer yok mu ya? Direkt oraya bütün eşyalarımızı bırakalım. Aa, şu alt kata atabiliriz, tamam. Burada kalsın bütün eşyalarımız. Tamam. Bu ne? Bant var lan burada. Bantı da şöyle atalım. Bu açılabiliyor mu? Yok. Bu kovayı alabiliyor muyuz? Yok. Özel bir anahtara ihtiyacım var. Ne anahtarı lan? Ananı avradını, ananı avradını. <laughs> Salak görmedi Allah'tan, var ya orada ölecekti görse. Örümcek var lan. Gel ısır da beni bir örümcek adam yap lan. Ama benziyor bir daha, gözü de kırmızı. Burada ne var? Silah parçası var. Tamam.
Şöyle şuralara falan bir devre devre gidelim. Az kalmış o kapana basıyorduk, araya gidiyorduk, göt olacaktık. <laughs> Ne güzel olmaz mı öyle yakalansak. Gel bakayım Granny'cim gel. Aa burada şey var. İngiliz anahtarı. Bak. Yine onu unuttum, az kalmış yine araya gidiyorduk. Şimdi o İngiliz anahtarını alalım buralarda başka bir şeyler yoksa. Aha. Pompalı şeyini bulduk. Biz buradan nasıl aşağı iniyorduk? Ben onu unuttum. Oğlum aşağıda inmeyi de unutmazsın ya. Şöyle bir şuraya girelim. Gidip diğer parçaları da alayım. Hazır şu Granny yukarıya çıkmışken. Ya Gro. Yapma kızım, yapma kızım. Diğer silah parçası orada. Hem şuradan gidelim. O bu buraya gelsin. Biz de buradan geri gidelim. Nasıl taktik? Mükemmel bu arada. Bütün eşyaları burada toplayalım bir önce. Sonra nasıl kaçacağımıza bakarız. Arabayla kaçış yolunu bir gördüm. Bir de kapıdan gördüm. Başka kaçış yolu var mı bilmiyorum. Üst kata bakmadık. Gidip üst kata bakmamız lazım. Üst katta neler var neler yok. Burada bayağı bir eşya bulduk. Granny karşıma çıkmasın. Kalp krizi geçirebilirim. Ananı avradını gördü mü? Tamam neyse, Allah'tan buraya girdiğimizi görmedi. Açman değil mi? Görmedin sonuçta buraya girdiğimi. Şu resim ne kadar korkunç oğlum ya. Burada bir şey var mıydı? Yok. Ya yakalanmayayım, yakalanmayayım, gördü ya. Ağzına tükürdüğüm ya. Neyse bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz. Aa! Oğlum ya şaka mısın ya? Şaka mısın ya? <laughs> Ama bu olmamalıydı, bu olmamalıydı. Boşuna öldüm üçüncüyü. İkinciyi daha doğrusu. Burada bir kapı var. Bura nereye gidiyor? Şöyle çık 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 çık. Umarım burada saklanacak yer vardır. Tamam bura varmış. Bura nereye gidiyor? He, alt kattaki yere. Tamam. Granny bir gelsin. O niye ses vermedi? Ben aşağı gider diye çıkarttım onu. Ses verme lan. Şurada bir oda var. Ananı avradını ya. Niye yıkıldı ora? Son denemem. Oğlum bak yarım saatte bir kere ölmedim. İki dakika içerisinde üç kere öldüm ya. Şaka mı bu?
Burada bir hile var abi. Ben size diyeyim. Bak buraya yıkılmış ya. Dibimde sandım, korktum yemin ediyorum var ya. Aha, tornavida bulduk. Şuraya girelim. Gelecek çünkü bu buraya. Geldi bak, geldi. İt. Şimdi bu çalacağı için direkt buradan çıkmamız lazım. Bak gördü. Aşağı gittim aşağı. Koş aşağı. Koş. Şuraya bir tahta parçası lazım geçebilmemiz için o tarafa. <laughs> Ablacım gider misin artık? Sikerim ama belanı senin. Tamam şaka yaptık, şakalaştık. Yani bu kadar da abartılmaz ki. Ayağa kalkamıyorum lan. Oğlum buranın içine girdim, ayağa kalkamıyorum. Ananı avradını. <laughs> Oğlum şaka mısın ya? Last day. Abi günüm daha varmış, ben bitti sandım. Kanka beş dakika içerisinde dört defa yakalanmak ne ya? Oğlum benim bahtsızlığım da nasıl bir şey ya? Bak. Kapı ne taraftaydı oğlum? Ha, buradaymış. Git. Tornavidam burada Allah'tan. Şimdi bununla nerelere açacağız? Hiçbir fikrim yok. Buralara baktık. Aha, burayı açabiliyor mu? Ha, burayı açabiliyoruz. Güzel. Ne çıktı? Car key. Araba anahtarı. Tamam. Araba anahtarı belki işimize yarar. Ne çıktı? Aa, aa lan bu şey işine yarıyor. Tamam. Tamam tamam tamam. O şeyin adını unuttum. Bir tane kapı vardı ya, orayı açmamıza yarıyor bu. Tahtaları alabiliyor muyuz? Yok. Alamıyoruz. Buraya gidelim bakalım ne var burada. Birinci bölümde burada bir örümcek vardı. Bakalım bu bölümde ne varmış. Aha geliyor. Hey lan o. Oğlum o nasıl tip? Ayağa bak.
Şöyle gidelim bakalım. Onun avradını ben buradan geçmem. Aha, safe key. Tamam, güzel. Safe key'i bulduk. Mükemmel. Bizim çıkış yeri neredeydi? Aa. Aa, şeyi burada kullanmamız gerekiyor. İngiliz anahtarını. Güzel. Tamam tamam, mükemmel. Geldi mi yine? Safe key'i burada kullanıyorduk. Ne çıktı? Padlock. Ana kapının anahtarı mı oluyor bu padlock? Ben bu anahtarı şeyin diye hatırlıyorum çünkü. Ana kapı anahtarı. Aynen öyle. Güzel. Şimdi at gitsin şuraya. Onunla işimiz bitti. Şimdi silah parçasının biri buradaydı. Hatta iki parçası vardı. Bir dakika. Şu silahı götürüp bir bir kısmını tamamlayalım en azından. Neredeydi ora? Burası dışarıya mı açılıyor? Aynen. Bura değil. Ya. Aman kodumun Granny'si, git artık, git artık ya. İstemiyorum seni, hayatımdan istemiyorum seni. Git git git, anlamıyor musun? Ben bir parçasını koyduk. Şunu bana bir versene. Gidiyor mu? Gidiyor. Böyle eğilelim de ses vermeyelim. Bakalım bura nereye gidiyor? Onun avradını, köpek var burada. Aa, o et parçasını köpeğe mi vereceğiz acaba? Karpuz da var. Olabilir. Buraya giderse bu köpek bizi muhtemelen parçalar. Aha, pense var burada. Penseyle bir yerleri keseceğiz. Şimdi bu eti nasıl vereceğiz bu köpeğe? Köpek, köpek, köpek. Aa, anladım, anladım, anladım. Eti buraya bırakıyoruz. He, okey. Kilitlendin mi? Tamam, oraya kilitlendi. Ananı avradını ya. Kanka dört kere aynı şekilde öldüm ya. Dört kere ya. Oyunu anladık en azından, öyle düşünün. Ya oyunun aslında Granny'yi ölmemizin tek sebebi genelde hep kapıda karşılaşınca ölüyor. Başka bir şey değil. Aynı yere kadar hızlı bir şekilde gelip geliyorum. Ama gerçi bu oyunda da bütün eşyaların yeri değişiyor. Öyle bir sıkıntı var. Şöyle bir kısa bir hızlı bir şekilde bakalım. Aa, hammer bulduk lan. Ben az önce hammer'ı bulamamıştım mesela. Bu hammer'ı nerede kullanacağız? Düşün bakayım, düşün. Kapıdaki tahtaları sökeceğiz. Aa, kapıdaki tahtalarla o yukarıda bir yer kırılmış diye oraya gidebiliriz. Tamam.
Dök şunları. Ananı avradını düşmeyeydin ya. Allah'tan arkamdan gelmedi. Arkamdan geleydi yarrağı yemiştik. Köküne kadar ağzınıza almıştık. Sıkıntı yok. Önümüzden gelsin de. Köpekçi koş. Tamam, orayı kilitledik. Hamurumuzu alalım. Şunu şuraya at. Ver şunu. Aynen orada kal. Aynen eşek. Ya görmesene kankam benim. Görme görme. Yani görüp de ne yapacaksın? Sanki amına koyayım eline bir şey geçecek ya. Aha, silahın parçası da burada diğeri. Groş git. Groş'um bebeğim. Gider misin? Şunu şuraya bırakacağız. Şuna değme de. Ee bırakamıyorum. Şöyle yanına mı çarpılacağım? Tamam. Bu Granny gelecek şimdi buraya geri. Gelmiyor mu lan? Şimdi. Aa, bant lazım. Mal buradayım burada. Gözünün gölgesini sikeyim senin. Şimdi şunu şuraya at. Ver şu bandı. Neyi kapattık? Aa, örümcek var burada. Onu. Aa tamam, bu da işimize yarar. Granny çıkma karşıma. Açılsın o. Biz İngiliz anahtarını görmüştük. Nerede görmüştük onu? Bir tane dolabın içindeydi. Dolabın içinde. Lan mal. <laughs> Ha, burada bekliyor. Tamam beklesin. Biz de gideriz. İşimizi yaparız kardeş. Aslında pompalıyı tamamlasam çok mükemmel olacak da. Nerede görmüştük o İngiliz anahtarını? Ananı avradını, ananı avradını. <laughs> Elim ayağım titredi, elim ayağım. Sol taraftan gelmesini bekliyordum ya. <laughs> Neyse sıkıntı değil. Ama yine aynısı gibi beş kere süt ölmeyek de. O zaman sıkıntı işte. Bak. Yaptığına bak. Yap yakışıyor mu sana Gro? Ha? Yakışıyor mu senin gibi genç bir delikanlı bir kadına? Kadıma mı? Kadın olmasın lan o. Burada mıydı? Aynen öyle. Aynen öyle dostikom. Şimdi buradan buraya. Bir etrafımıza bakalım da bir direkt karşımıza lap diye çıkmasın. Enayi. Bak söylediğim an çıkıyor ya. Bir de bir de amına koyayım. Şimdi bununla direkt bodrum katına iniyoruz. Orada bir tane şey vardı, onu açmamız lazım. Dostikem gidebilir misin? Dosti. Tamam. Burayı direkt bulduk lan, güzel oldu. Aa, o bulduğumuz bir tane büyük bir şey vardı ya, onunla burayı keseceğiz. Tamam. Ya.
Neyse burada bir geçit varmış. Aa, bant burada. Ver şu bandı. Bura nere lan? Aa, karpuz burada bu sefer. Şuna nereye gidiyor? Düşeceksin mi? Thanks. Oğlum düş de şu karpuzu da alayım he. Bura nere ki? Neyse bakarız. Nere olduğunu. Aha, bunu da bulduk. Şimdi şunu da aşağı atalım. Buraya gelmen de mi lan sen? Yoksa oraya mı gidiyorsun? Buraya gelirse direkt atlarım. He, aşağıda. Giyotinde kullanalım şunu. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Merak ettim çünkü. Ne çıkacağını. Geliyor. Köpekçik geliyor köpekçik. Bir şey var mı? Yok. Geleceksin mi buraya? Ona göre geleceğim de. Yok, gelmedi. Ne bu? Karkey. Arabanın anahtarı çıktı. Bak. Köpek ne işin var burada? <laughs> Korkuttun beni ya. Kenksim. Yapma. Bu ne? Padlock. Dış kapı anahtarı. Tamam. <laughs> Ablam yapma artık. Sikerim ama belanı senin. Elim ayağım birbirine dolandı ya. Köpek ya. At bunu. Bununla işimiz kalmadı. Versene şunu. Bu silahı yaptığımız yer nereydi kanka? Burada mıydı? Bir şu parçayı bırakalım burayı. Tamam, bir parçası burada. Ver şunu da. Ne yapıyorsun lan? Kesin mi şunları? Kesemiyor ki. Kesebilseydik keserdik de. Şununla aşağı inelim mi? Bir de eğiliyorum ya. Bir de eğiliyorum ya mal gibi. Abi git. Amına çakarım. Ayağının altı niye mavi? Bura mıydı lan? Aha bura. Tamam. Seninle de işimiz bitti. Karşıya nasıl geçeceğiz kanka? Aa, o şeyi buraya takacağız. Tamam. Hmm. Bunu da vurmamız gerekiyor muhtemelen. Çünkü şey işte bildiğin silah şeyi işareti yapmışlar. Ama işte silahın parçalarını nasıl bulacağız? Bir parçasını bulduk da diğerleri nerede? Şunu biliyoruz zaten nerede olduğunu da. Bir gidip onu alalım. Ha? Bu da dışarının şeyi, ana parçası. Ver şunu bari, şunu götüreyim. Neredeydi oğlum buraya? Dostikem nereden geldim ben?
Sol tarafta herhalde ya. Bro da mıydı benim o... Aa, silahın bir parçası burada. Buraya geleceğiz. Tamam. Aha, bu da burada. Gidelim o silah parçasını alalım. Yere düşecek sandım ben onu. Bir deneme yapmak istedim. Dedim ki aşağı mı düşecek? Geldi laps diye yüzüme vurdu amına kodum. <laughs> Gördü ya. Kanka bak yine aynısı olmasın ama. İki hakkımız var. Aynısı olmasın lütfen, aynısı olmasın. Ya. Aha, yakalanmadık. Yakalanacağım sandım diye çok korktum var ya. Ah buraya. Ver şunu. Şunu götürüp üst kata takmam lazım. Tamam, bir de bunun arkası lazım. Bir tane sadece silah parçası lazım. Başka hiçbir şey lazım değil. Umarım onu da bulmak yarım saat sürmez ya. Gidelim bir aşağıya. Hem bunu takalım hem de o kumandayı alalım. Suyu mu çekecek acaba? Ne işe yarıyor bu? Ha, yukarıdaki kapağı açtı. Okey. Ben suyu çekecek sandım. Şimdi iyicene dolaşıp bu adamın odasını bulmamız lazım. Ya amına kodumunu tornavidası. Buradaydın da madem niye oyaladın beni ya? <laughs> Şimdi içeride bir yer açıyorduk. Bir de o merdiven altında garajın oradakini. Önce içeridekine gidelim bakalım. Şu köpek kulübesine bir gidelim bakalım ne varmış orada. Bu ne? T F K. Ya ananın Master Key mi bu ne? Senin şerefinin ecdadını, yolunu, yolunu, yordamını, soyunu, sopunu, bütün ü, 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 ü. Şu raflara maflara bir daha dikkatli bakayım. Gözden kaçırdığımız bir şey vardır belki.
Ah yeter artık, git ya Granny, lütfen git ya. Bir parça bulacağım, onu arıyorum sabahtan beri. O ne? Ya oradaymış, amına koyayım. Şaka mısın sen ya kanka? Şaka mısın? Ben bir saattir o parçayı arıyorum ya. Bulayım bulayım deme, sikerim belanı. Bak ya. Bak ya kanka, bak ya. Geldik son saniye yine bir şeye çarptık ya yani. Hiçbir şey demiyorum ya. Doldur. Hadi gidelim. Çıkma karşıma, vurmak zorunda kalmayayım. Sonunda. Oğlum tek attım ya, o kadar dolaştım ki buralarda. <laughs> Huhu, merdiven çıktı lan buradan. Çık bakayım. Ananı avradını. <laughs> Sonunda. Arkadaşlar bu bölüm... Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Bunda niye kaçış animasyonu yok? Aa, onu fark ettim. Şaka mı bu? Hatta ben Granny üçü çektim, onda bile kaçış vardı. Bunda niye yok? Allah Allah. Ben hatta Granny üçü çektim. üç gün veya dört gün oldu. Şöyle bir şey oldu. Ben bu oyunu Steam'de ulaşamıyordum. Yani normalde bir hafta önce çıktı bu oyun ama ben Steam'de bir türlü bu oyuna giremiyordum. Ben de dedim önce bu oyunu paylaşayım, ondan sonra diğerini paylaşırım. Çünkü bu yeni çıktığı için dedim öyle yapayım. Ama onda da kaçış animasyonu vardı ama bunda yoktu. Çözemedim. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Aa dur lan, merak ettim. Ben bu oyunu ne kadar sürede bitirdim onu merak ettim. Çünkü bayağı oldu. Nerede bu? Hemen bakalım. Nerede? Nerede? Heh. Ne kadar sürede? bir saat on beş dakikada bitirmişiz. Vallahi helal olsun bize. İlk denememize rağmen güzeldi. Güzeldi abi. Ama gerçi bir kere öldük. Ama o da benim hatam değil kardeş. Ben onu saymıyorum. İşine geliyorsa. Çünkü salak saçma şekilde öldüm. beş dakika içerisinde dört kere aynı şekilde öldüm ya. Kafamı çeviriyorum, laps diye biri çıkıyor karşıma. Şaka gibi. Neyse yapacak bir şey yok abi. Bay bay.